Ödüle doymuyor.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Sen göründün bir anda bir numaralar Allah Allah.
Buldun mu? Buldum. Tamam, tamam. Ay Feda.
Çok çizik on saniye var. Unutma. Çok zaman. Unutma.
Feda uzaklaşma, uzaklaş.
Kapanmadan kazan, kazandırmaya devam ediyor.
Arnika Bora. Arnikam benim.
Bizi her zaman arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli dört kırk dört yirmi beş, üç yüz elli dört kırk dört yirmi altı. Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz kırk iki altmış üç, altı yüz otuz dokuz elli on yedi.
Hülya Hanım.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, Hülya Hanım, size eşinizle Nezen arasında bir şey olabileceğini kim söyledi?
Ben kendi eşimden duydum.
Kimden duydunuz?
Eşimden duydum.
Nasıl yani?
Ya işte bak çocuk bana böyle böyle diyor. Sonradan duyarsın bak sonradan ne bileyim bana bir şey falan kızma yani söylemedi gibicesinden duydum.
Ne demiş çocuk ona?
Ya kendi ne bileyim ben arkadaşlarına akrabalarına da söylemiş kendi. Ben Ahmet abiden çok hoşlanıyorum şöyle böyle öyle laflar söylemiş.
Ama bir dakika, sizin röportajda anlatımınızla bu anlatımınız birbirini tutmuyor. Siz diyorsunuz ki ben bunu duydum ve eşime sordum. Zaten size eğer eşiniz söylediyse eşinize sormanızın bir manası yok ki.
Evet.
Siz bunu başka bir yerden duyduğunuzu ve eşinize sorduğunuzu söylemişsiniz az önceki röportajda.
Hayır ben ben başkasından duymadım. Ben kendi eşime sordum zaten. Ben eşimden duydum. Evet Fikriye de bana söyledi bunu ama ben pek umursamadım.
Ha, yani Fikriye söyledi size.
Evet canım söyledi. Öyle bir şey duydum ben onda.
Yani Fikriye doğru söylüyor bu konuda.
Evet o konuda doğru söylüyor ama diğer dedikleri inanın hepsi de yalan zaten.
O ayrı, o ayrı.
Peki Fikriye bunu nasıl öğrenmiş?
Nasıl ya, neyi öğrenmiş?
Yani Fikriye size bunu nasıl anlattı?
Bana hamile falan, Nezen amcamdan hamileymiş falan demedi, öyle bir şey yok ortalıkta.
Ne dedi?
Sadece Nezen dedi amcamdan dedi çok hoşlanıyormuş dedi yenge dedi.
Sen ne dedi?
Ben de dedim o daha çocuk dedim, önüne gelene aşık olabilir dedim, umursamadım o kadar bir fazla. Zaten ben eşimden de böyle bir şey yapmaz.
Ama, ama eşinize yine de sordunuz.
Evet canım sordum.
Peki eşinize sorduğunuz zaman eşiniz size bunu kimden duydun, nereden çıktı bu falan diye sana bir soru sorduğumu veya bir tepki gösterdi mi?
Yok hayır öyle bir şey sormadı. Bak dedi eğer dedi böyle bir şey duyarsan dedi sonradan dedi bana kızma dedi.
Ya onu bırak, o değil kardeşim.
Ama bir dakika, o zaman siz eşinize sormadınız, eşiniz de aynı zamanda durup dururken size bunu mu anlattı?
Sen şimdi
Yok hayır, ben sordum eşime zaten, bak böyle böyle bir şey varmış. Böyle böyle diyorlar diye.
İşte böyle bir şey varmış dediğinde eşin normal olarak kimden duydun bunu ya? Kim çıkardı bunu diye bir şey sorması lazım. Sordu mu sana?
Evet sordu, ben de Fikriye'den dedim.
Sen ne dedin?
Fikriye'den dedim.
Fikriye'den duyduğunu söyledin.
Evet.
Peki eşin onun üzerine Fikriye ile muhatap oldu mu acaba?
Yok hayır, o zamanlar zaten Fikriye köyde kalıyordu. Fikriye'yle falan muhatap olmadı. Olsa zaten benim kesinlikle haberim olurdu.
Peki hayır şu lafı nasıl etti? Yani başkasından duyarsan çoluk çocuktan lafını niye etti?
Nasıl yani?
E dedin ya hani bir de demiş ya böyle başkasından duyarsan bak kızma falan hani.
Evet neyse, zaten nerede herkesin haberi varmış genellikle. Zeynep de diyor, Aycan da diyor böyle böyleymiş diye. O yüzden söyledi.
Ne dedi eşin tam olarak?
Başkasından duyarsan dedi, bak dedi böyle böyle diyorlar dedi. Nezen dedi benden hoşlanıyormuş dedi. Sonra da dedi kıskan, kıskançlık dedi falan çıkartma dedi.
Sen de inandın mı bunu söyleyen kocana?
Niye inanmayayım ya, benim kocamın neyi varmış ki, neyine inanmayacağım ben, neyini görmüşüm?
Hayır da iyi de adam adam yani niye şimdi durup dururken başkasından duyarsan, şimdi bu eğer hiç böyle bir şey yoksa bunu zaten başkasından nasıl duyabilirsin ki sen? Olmayan bir şeyle ilgili ben niye başkasından duyarsan ee, bak böyle diyeyim. Ya bazı lafların söylenmesi için bazı şeylerin olması gerekir. Arkadaşlar bak biraz da yani kafayı çalıştırmak lazım. Bak çok samimi söylüyorum yani bütün ilişkilerimizde. Karı koca, sevgili, arkadaş vesaire. Şimdi bir adama bir adam karısına diyorsa ki yani bak bunu başka bir yerden eğer duyarsan sakın yani kıskanma diyorsa demek ki bir şey var. Bir şeyin duyulabileceğini düşünüyor ki sana bunu söylüyor. Sana yem atıyor. Yani ne denir yem atıyor da şey değil de belki yani seni kandırıyor yani sana diyor.
Ortamını hazırlıyor.
He, ortamını hazırlıyor.
Duyduğu anda şaşırma diye.
Sana diyor ki bak diyor bunu duyarsan diyor. Hülya diyor.
Yani bunun Türkçesi Müge Anlı Hanım, böyle bir konu ortalıkta konuşuluyor.
Ya. Hı.
Böyle bir konu konuşmalar arasında var. Dolayısıyla senin de kulağına gelebilir. Şimdiden sana söylüyorum, bu konuşmaları duyarsan aldırma demek istiyor.
Heh, peki bir erkek bunu niye söyler o zaman?
Ama ha delikanlı gibi ben zaten, benim yapım delikanlı.
Delikanlı gibi söyle sen de. Heh, tamam.
Böyle bir şey <laughs> olduğunu bildiğim için böyle bir şeyin eşimin kulağına da en son eşler duyar derler ya.
He.
Eşin de kulağına gitme ihtimalini dikkate alarak bir tedbir bakımından.
Ortam hazırlıyorsun.
Yani böyle bir şeyler konuşuluyor ama karıcığım sen aldırma.
Heh.
Bunu, bu başka bir şey değil. Ama işin gerçeği demek ki Ahmet de, Mehmet de, Ayşe de, Hasan da, Hüseyin de bir takım şeyleri bilerek konuşuyorlar.
Bazı şeyleri biliyor.
Dolayısıyla bu konuşmalar artık patlak verecek damlaya gelmiştir ki bir erkek karısını uyarsın.
Yani siz de kocanız böyle söylediği zaman biraz uyanın artık yani buna.
Başka izahı yok yani.
Uyanmadın mı gerçi bilmiyorum. Sen demedin mi? Nasıl? Yani olmayan bir şeyi kim konuşabilir? Benim kulağıma nasıl gelebilir?
Ya o, bakın zaten ortada öyle bir şey yok. Olsaydı zaten benim haberim olurdu Müge Hanım.
Nasıl haberin olacak?
Nasıl mı haberim olacak?
Aha.
Ben ablam gele sıkla gidip gelen bir insanım. Niye haberim olmasın ki? Zaten ben gidip geldikçe Nezen gelirdi oraya.
Peki sen Fikriye'nin dediği gibi ben nereye gidip o Nezen'in saçını başını yolacağım dedin mi?
Yok öyle bir şey söylemedim ben ona ya.
Demedin.
Yalan söylemesin oradan.
Anladım. Peki sana eşin yani böyle bir şeyler yok ama kulağına gelebilir derken mesela Nezen'e de ben de seni İstanbul'a götürürüm orada da sana bir ev açarım diyebilmiş olabilir mi mesela?
Öyle bir şey olsa ben eşimin her hafta görüşüne gidiyorum ya. Olabilir mi öyle bir şey?
Hayır, görüşüne gitmekle bunun ne gibi bir alakası var? Yani bunun nasıl böyle bir cevabı oluyor?
Orada olmadığını bilirim demek istiyor Ezer.
Ben o kadar salak bir insan mıyım eşimin İstanbul'a alıp da götüreceğini anlamayacak kadar? Ben hiç mi gerizekalıyım o kadar ya?
E valla sana söylediği lafın mesela ardını aramayacak durumdaysan, yani tabii ki onu demiyoruz herhalde cezaevinden çıkıp o komik bir şey. O Nezen'i öyle söylendiyse de kandırılmış. Ama sana da bu lafı söylediğinde sen de nereden çıkarttın bunu dememişsin mesela kocana.
Bana öyle bir laf söylemedi ki o.
E sana demiş ya bu, bu kulağına gelebilir diye.
Ha gelebilir dedi canım, öyle şeyler söyledi bana.
E tamam da niye gelsin olmayan bir şey kardeşim yani?
Ya ortalıkta bir yalan dolaşıyor. Ben de onu duyacağım mutlaka, bir ya inanacağım ya inanmayacağım. O da muhtemelen kıskançlık falan çıkartma. Benimle kavga etme gibicesinde.
Aa, ay vallahi hiçbir şey söylemiyorum ama ne güzel.
Hülya Hanım, siz o tarihlerde Nezen'le beraber e, Nur,
Ne güzel memleket.
Nurda Gül. Nurda Gül.
Nurdagül Hanımlarda falan kaldığınızda,
Evet.
ben özür dileyerek soruyorum, cevap verip vermemede serbestsiniz. Bir hamilelik durumunuz var mıydı?
Yok ya, olabilir mi ya? Hamilelik durumu falan yok. Benim zaten bir yaş dokuz aylık çocuğum var.
Niye olamasın ki yani? Hayır, yok deyişinize <laughs> hürmet ediyorum. Yok diyorsunuz, tamam. Ama olabilir mi ki? Siz evli bir hanımsınız, niye olamasın ki?
Yok benim hamilelik durumum falan yok ya. O zaman da yoktu, şimdi de yok zaten.
Hayır. Bakın kardeşim, ben size var demiyorum. Sordum, özür diledim.
Yok hayır.
Cevap verip vermemekte serbestsiniz dedim. Ama bir not bulunmuş. Bu nottan haberiniz var değil mi?
Evet var, o notu da ben buldum.
Ne gördünüz o notta Hülya Hanım?
Vallahi yazılar yazıyordu işte. Benim de, sen de hamilesin, senin de iki tane çocuğun var.
Ha.
İnşallah sen de öl diyor, öyle bir şeyler yazıyordu.
Kime karşı yazılmış bu yazı size göre?
Zaten ben bilsem onu da polis karakolunda söylerdim.
Şimdi hayır ama bak mesela siz o sırada evdesiniz.
Hayır hayır.
İki
Evdesiniz.
Evet.
tane çocuğu olan siz varsınız evde.
Evet.
Ee, eşinizin Nezen'le ilgili dedikodularını duyabilecek olan sizsiniz.
Hı hı.
Ee, değil mi? Hani e tamam o zaman kime mesela bunları eğer bir mantık silsilesi içinde kafamızdan geçirirsek kime yazılmış olabilir o not?
Evet. Vallahi
Yani bu notu siz gördüğünüz zaman bu notun size karşı yazıldığını düşünebildiniz mi?
yok hayır, ben kendime karşı yazılmış olabileceğini hiç düşünmedim.
Öyle mi?
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Anladım.
Peki o gün siz eve e, giren başka birinden hiç gördünüz mü o notu bırakmış olabilecek kimseyi?
Yok ya, genellikle çocuklar zaten aşağı inip çıktıkları için kapı açık durur. Ya ben de yukarıdaydım muhtemelen. Küçük çocuğumla uğraşıyordum. O notu kim bıraktıysa görmedim oraya.
Anladım.
Zaten o notu ben bırakmış olsam ben bıraktım, ben yazdım diyelim. Yani milleti bu kadar uğraştırmam.
Zaten yazdınsa niye diyesin?
Ya o kadar da gerizekalı değilim zaten. Saat gece üçe dörde kadar o not için ayakta duracak. Mutlaka ben bir şey yapıyorsam onun sonunu düşünürüm.
Ha. Tabii tebrik ediyorum seni. Ne mezunusun yavrum sen bu zekayla?
Ben ortaokul mezunuyum.
Anladım.
Ama çok çalışkandı.
Peki ee, Nurdagül, pardon Melahat Hanım, o sırada sizin kardeşiniz de hamile değil mi?
Kardeşim?
Bu bebek şeyi aldığınız kim?
Benim kardeşim ta Alacaşar köyünde.
Kardeşinin karısı.
Hiç ilgisi yok ki.
O hamile mi peki o sıra?
Hamile mi?
Doğum yaptı mıydı?
O hamileymiş diyor.
Yok, hamileydi.
O sırada hamileydi.
De benim kardeşim ta Alacaşar.
Yok, doğurmuştu, doğurmuştu. Niye dersen biz şeyi, bebek kıyafetlerini şeyden
Yani hiç onun gelmesi gitmesi var mı yani size
Ha doğmuştu,
aldık. Hı, doğurmuştu.
hamile birinin?
doğmuştu doğru.
Doğum yapmıştı, evet.
Doğmuştu.
Size hamile gelen giden birisi de yok. E, iyi.
Benim kardeşim ta Alacaşar köyünde, kardeşimin gelini.
Tamam ben e, zaten hani <clears throat> izleyip şey yapmak lazım. Yani yorumu e,
Şu anda izleyenlere bırakmakta fayda var belki de.
izleyenlere bırakmak lazım. Tabii bazı şeyler de bence netleşiyor. Şimdi e, aslında tabii Hülya da sinirleniyor, Fikriye de sinirleniyor falan ama mesela bak Fikriye'nin demek ki sen de şu yurda gücüm şunu görmen lazım. Fikriye de senin öz be öz yeğenin.
Tabii.
Demek ki Fikriye'yi de her konuda yalan söylüyor diye suçlamaman lazım. Mesela Fikriye'nin bu konuda yani Fikriye'nin de doğru söylediğini nereden anladık?
Ben bilmiyordum ama ben bilmiyordum. Bilsem derdim, bana böyle bir şey söylenmedi.
Hülya'nın o iki lafını kurcalayınca anladık. Demek ki Fikriye yani Nezen'le Ahmet arasındaki bir şeyi e, bilen, bunu Hülya'ya da söyleyen, Hülya'nın da bunu kocasına sormasına neden olan, kocasının da yani kardeşinin de bu sözü bence manidar.
Söylemiş.
Yani bunu Rahmi Bey açıkladı. Bir daha daha üzerine şey yapmaya gerek yok ama hani zaten duyabilirsin diyorsa bak şunu da unutmayın kadınlar yani ben şimdi tutun da yani bununla ilgili de hayatınızı da şey yapın demiyorum yani bozun demiyorum ama bir kocaya bir şey soracaksan ya cevabını aldığında boşanacaksan ya soracaksan boşanmayıp evde oturacaksan hiç sormayacaksın.
Ama
Benim prensibim budur. Ama hani bunu eğer soruyorsan gerçekten sonuna kadar da götürmeye niyetliysen bir koca da sana aa yok ama bunu duyabilirsin etraftan diyorsa bunun iki kere iki dört yani bunun başka bir yolu yok yani.
Kaldı ki yani yine kendisi kalkıp da yani direkt olarak kocası Hülya Hanım'a bu konuyu açmamış.
Fikriye söylemiş.
İlk önce Hülya Hanım'a bu konuyu duyuran Melahat.
Fikriye.
Fikriye, pardon.
Fikriye söylemiş.
Melahat Bey
Fikriye.
Ha, Fikriye
şaşırdım ben.
Fikriye duyurduktan sonra kocasını karşısına alıyor.
söylemiş.
Bunun üzerine eşi de evet böyle bir şeyler var. Duyabilir, artık duyabilirsin demek zaten manasız. Duymuş.
Yani şimdi size birisi söylüyor. Siz de bunun üzerine eşinizi alıyorsunuz.
Ya ben onun ne manaya geldiğini anlıyorum. Ram Bey o lafın yani.
Ya alıyorsun, ben de ne konuştuğumu sen anlıyorsun.
Siz de anlıyorsunuz, ben de anlıyorum. Ha. Ha.
Sen de benim konuştuklarımı anlıyorsun. Ben de sizin bakışınızın ne ifade ettiğini anlıyorum.
Yani.
Biz anlamıyoruz ama abi.
Ama yine de açıklamak durumunda kalıyorum.
Yani geç bunları yani.
E yani, yani diyorsun ki hukuki bir tabirle malumu ilama gerek yok.
Yani. Hayır, bu sizin sizin için geç bunları demiyorum yani. Bunu bir adam söylediği zaman geç bunu dersin yani.
Heh.
Ne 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 neyi duyacağım ben? Olmamış şeyin neyini duyacağım yani.
Yani burada, burada kalkıp da Hülya Hanım'ın ilk verdiği cevapta ben eşimden bunu duydum, ona sorduğumu geri aldı. Ne, ne şekilde geri aldı? Evet, ben Fikriye'den duydum. Bunun üzerine eşimle bu işi konuşmaya geçtim dedi.
O zaman biz şunu anlıyoruz.
Peki başta niye Fikriye'yi gizlemek ihtiyacını hissetti?
Bu belki
Bu da benim için bir soru işareti. Başka bir şey diyemiyorum.
ben size şunu söyleyeyim. Ee, en başta bunlar konuşulurken Melahat Hanım'la Hüseyin Bey de bazı şeylerin hep olmayacağını söylediler. Yani ilk Ahmet mevzusu da ortaya atıldığında siz burada bas bas bağırındınız, hayatta olmaz dediniz. Murat olduğunda yine olmaz dediniz. Sonra Murat'la ilgili başka bir şey çıktığında Yurdagül olmaz dedi. Sonra burada e, yığıldı kaldı. Demek ki ne yapacağız? Demek ki insan kendi çocuğuyla ilgili bile kimse demesin ki benim çocuğum bunu yapmaz.
Ben her zaman diyorum, eğer yaptılarsa çeksinler diyorum.
Ben
He.
Demedi mi?
görmedim Müge Hanım, bak ben
Ben her zaman diyorum.
He, sen dedin, ben Melahat'la Hüseyin Bey için söylüyorum. Çünkü insanı da kötü ediyorlar burada. Ben sonra özette kendimi görüyorum. O bütün program izlenmediği için beş dakikada kendi halimden ben de hoşlanmıyorum. Çünkü bir şey oluyor, kim ne derse yalan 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 diyorsunuz. Ben de dönüp diyorum ki sana bu sizin babanızın oğlu mu?
Ama benim evimde kalmadı Müge abla. Kalmadı benim. Bir Nezen Melahat abla İstanbul'a gidince o gün kaldı. Nezen de bende kalıyordu o gün zaten. On gün kaldı bende. O zaman kadar bir daha evimde yatmadı.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Gelmedi de.
Ben e, Fikriye'nin, zaten Fikriye'nin söylediği tarihlerle cezaevi tarihleri birbirini tutmadığı için zaten şu an dışarıda olmanızın nedeni de o.
Annesiyle bir geldi.
Ee, ama Fikriye bir şeyleri biliyor, bunu kabul etmek lazım. Yani Fikriye sizde, sende kalsın, onda kalsın, kimde kalsın bilmiyor. Ama Fikriye bir şeyleri biliyor.
Ama,
Fikriye bak daha Nezen kaybolmadan önce Hülya'ya Ahmet'le Nezen'i söylediğine göre e demek ki birinde kalmış ki biliyor. Nereden bilecek?
tamam işte bende bir o gün kaldı.
Ya Nezen ne konuştu ki biliyor.
Başka kalmadı.
Ya Nezen onu anlatıyor. Bunu bir tek söyleyen de e, Fikriye değil ki hayatım, sizin mahalledekiler de.
Bir de babası cezaevine girdikten sonra geldiler annesiyle beraber. Diyor mu? Bir sefer, o da kalmadı, yatma yok. Geldiler, kaldılar, gittiler. Görüşe gittiler. Görüşe gelmek için.
Ya sizin yani sizin yakınlarınızda hiç dışarıda olan kimse yok mu Hüseyin dışında?
O zaman Hüseyin,
Yani herkes cezaevinde falan.
benim kar, üç kardeşim bir de eşim.
Hepsi kız meselesinden mi?
Hı? Yok, ikisi kız meselesinden değil.